Ama iyi ki bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi var.
Başkanlığımız tarafından başlatılan ve T E İ tarafından yürütülen turboshaft motor geliştirme projemizde önemli bir günü yaşıyoruz.
Şu anda e, motorumuzu açıyoruz.
Buyurun. Olsun. Ya Allah. Bismillah.
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Bugün burada sosyal demokrat bir belediyenin, Kartal Belediye'mizin yaptığı bir hizmeti törenle açıyoruz. Kartallı Kazım'ın heykelini yapıyor ve Kartallı Kazım'ın heykeli Kartal Meydanı'nda yükselecek.
Kocaman alkışlar Kartal'ın bu güzel meydanında Kartallı Kazım heykeli sizler.
Ülkemizin yarım asırlık hayali olan Akkuyu projesini hayata geçirmekte hamdolsun bize nasip oldu. Lütfü Bey, butonlar sizde, biz de buradan sizlere sinyali veriyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Türkiye'mizin yarım asırlık rüyası gerçekleşmeye başladı. Dökülen ilk betonla iki ülkenin işbirliğiyle daim olsun. Akkuyu Nükleer Enerji Güç Santrali hayırlı uğurlu olsun.
Heykeli yapan, burayı açan, burada açan, e, bu güzel heykeli birlikte şimdi açacağız. Açan değerli belediye başkanımıza da yürekten teşekkür ediyorum.
Kocaman alkışlar sizler.
Aksamlarını ilk defa ülkemizde üretecek.
Robotumuz şu anda açılışı yap, yapacağınız tableti yanınıza getiriyor. Bu robotlar aynı zamanda dünyanın en büyük dijital merkezi olan M E S Teknoloji Merkezi.
Sinyali veriyorum.
Evet.
Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
Dijital kurdelemiz açılıyor.
dokuz Eylül Kurtuluş Parkı'na bu anıt hayırlı uğurlu olsun efendim. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin unutulmaz heykellerine imza atan Metin Yurdanur'a Feride Siper'de. Daima hakla beraber olan heykellere imzanızı atıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Kutuplarda ülkemizin bayrağını dalgalandıran Türkiye Antarktika Bilimsel Araştırma Kampı da kuruldu.
Ben şunun müjdesini veriyorum. Arkadaşlarımız resimleri yolladılar. Antarktika'da geçici bilim üssümüzü kurduk.
Korkma sönmez bu şafak.
Türk bilim insanları zorlu hava koşullarında çalıştı.
Çok mutluyuz. Ee, gönlüm istiyor Eskişehir'in başka noktalarında da Atatürk heykelleriyle donatayım. Ama zaman içinde olacak, bunlar da olacak. Ee,
Yerli otomobilimizi yapacağız. Şimdi hep birlikte Türkiye'nin otomobillerini bir görelim diyorum. Buyurun.
İşte Türkiye'nin arabası ve Cumhurbaşkanımız. Büyük alkışlarla lütfen.
İşçilerimizin nasıl zor bir görev yaptığını bizzat yaşadım.
Burada halkı için bu dileriz.
Denize iniş törenini gerçekleştireceğimiz Kınalıada ve inşa başlangıcı törenini gerçekleştireceğimiz
Şahlar artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor! Ummanlara
Günün anlam ve önemini ifade eden
Ben hayırlı olsun diyorum ve sizleri ayrıca tebrik ediyorum. Benim Ankaralılar hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkürler.
İstanbul Havalimanı'nın tüm dünyaya, bölgemize, ülkemize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Ya hazırız. Hazırız.
Bismillah. Kolu ileri.
İşte Şemsi Efendi, işte Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, buradayız. Leyla abla.
Bu proje sadece Türkiye için önemi haiz bir proje değil. İki kıtayı birbirine birleştiren... Biz şimdi temelimizi atıyoruz.
İki kıtayı birleştiren bu tesisi senin Rahman ve Rahim adını anarak açıyoruz.
Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Kurdeleyi kesen isimler arasında Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Japonya Başbakanı Shinzo Abe ve Romanya Başbakanı Victor Ponta da vardı.
Cumhuriyetimizin doksanıncı
Başkanımıza da bu güzel eserinden ve sanatçılarımıza eserinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hadi buyurun hep beraber açalım.
Şöyle gidelim.
Arkaya doğru. Arkaya doğru abi.
Açılışını yaptığımız hidroelektrik santrallerinin ülkemize, milletimize, şehirlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ya Allah! Bismillah. Ya Allah! Bismillah.
C H P Didim İlçe Başkanı Şavgu Aydın, D S P Didim İlçe Başkanı Talat Yenipazar, belediye meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaşlar katıldı.
Burada bugün Ulu Önder Atatürk'ümüzün bir e, heykelini daha görsel olarak da ilçemizin en önemli kavşağında e, heykelini diktik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum heykelimize. Size de çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.
Bu proje Japonya ile uzay çalışmaları ulaştığımız başarının somut bir göstergesidir. Aktif uydu sayısını inşallah yediye çıkartmış oluyoruz. Bir yandan da ekranlarda uydumuzun fırlatılış görüntülerini izliyorsunuz.
Açılış programımıza geçmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu anlamlı gün için iletmiş olduğu notu sizlerle paylaşmak istiyorum. Heykelimizin açılışını yapmak üzere tüm konuklarımızı davet ediyorum. Evet.
Ben size sorunlarınızı çözmek için hizmet etmek istiyorum.
Lafla kucaklama olmaz.
Her tarafa fabrika yapacaksınız, hastaneler yapacaksınız.
Bize iktidar nasip olsa ne ederiz biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda yapılmakta olan bütün yatırımları durdururuz. Yolları, binaları.